Antakya, Antakya, Hatay'dayız.
Buyurun Hakan Hocam.
Afet Koordinasyon Merkezi'nde e, başkanımız konuşma yapıyor.
Evet.
Ve konu deprem.
Evet.
Ve konu deprem. Depremle ilgili, bakın bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan depremini yaşadık. Ondan sonra Elazığ depremini yaşadık, Malatya depremini yaşadık, Van depremini yaşadık, Gölcük depremini yaşadık. Sonra bu depremi yaşadık, maalesef çok büyük kayıplar verdik diye başlamıyor konuşmasına Cumhurbaşkanımız.
Evet, çok önemli.
Ne diyor? Haçlı
Ne diyor?
Çok önemli.
Haçlı seferlerine, Moğol saldırılarına ve son iki yüz yıldır dört bir tarafımızı kuşatmış olan düşmana karşı varoluş mücadelesi ve savaşı verdik diyor.
Yıllarına.
Türker Bey, depremle ilgili konuşma bu.
Sen sen benim ciğerimde bana zarar verdin ama ben senin bana zarar verdiğin yerde senin hakkında açıklama yapıyorum.
kırk sekiz arkadaşlar.
Seni biliyorum diyor. Çünkü sembol dilinde mesajlaşma ritüelleri vardır. Bu bir sembol diliyle onların kendi anlayabilecekleri dilde verilmiş bir mesajdır.
Hmm.
Moğol istilası
Zaten her şey şununla
Evet.
bizi yok etmek üzere
başlamadı mı?
Evet.
yapıldı. Haçlı seferleri bizi yok etmek üzere yapıldı.
Bizi yok etmek üzere yapıyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu demişti ya. Mesajın biz anladık.
Bravo.
Mesajın nereden geldiğini biz bildik.
Aynen öyle.
Her şey orada başladı bence.
Orada başladı tabii.
Bravo.
Çok açık meydan okudu çünkü Sayın Soylu.
Oradaki, orada ve ve pis ellerinizi üzerimizden çekin
Evet.
Çekin
Çekin dedi.
dedi.
dedi. Evet.
Evet.
Ve ondan sonra.
Ondan sonra zaten bütün süreç başladı.
Bu hafta yaşananlar: Türkiye'de deprem oldu. Şili'de büyük orman yangını çıktı. Brezilya'da sel oldu. Endonezya'da volkan patlaması. İsrail'de deniz çekildi. Madagaskar'da tropik hortum oldu. Arjantin'de sıcak hava dalgası. Teksas'ta meteor patlaması. Meksika'da U F O görüldü. Arabistan'da çölde sel yaşandı. Bir de şu Japonya'yı verelim. elli yedi arkadaşlar. Japonya'da da bir buçuk metre çapında demir bir nesne plaja vurdu. Dünya şimdi bunu konuşuyor. Japonya bunu incelemeye aldı. İşte özel kıyafetli kişiler gitti. Tıpkı Amerika Birleşik Devletleri de e, tepesinde balonlar, U F O'lar dolaşması gibi birileri bir şeye sahneye sürüyor.
Evet.
Çok net değil mi?
Çok net.
Bu demirler daha önce Bosna piramitleri çevresinde de var.
Öyle mi?
Biraz daha büyük, iki metre çapı gibi. Peru'da belli bölgelerde var. Bunların heh, arkadaşlarımız verdiler sağ olsunlar.
Evet, bu.
Bu da belki iki metre biraz daha büyük. Bunların da hep uzaylı bağlantılarıyla ilgili e, History Channel'da ve diğer kanallarda bunlarla ilgili sürekli e, yayınlar yapılıyor.
yetmiş altı.
Uzaylı bağlantılarıyla ilgili yayınlar yapılıyor.
Hı. Bu da New York'ta görülen U F O.
Evet.
Evet, bu da yeni bir çekim yine.
Yani şu. Değil mi?
Evet.
Evet. Yok. Nerede?
Bulunduğu yeri yukarıda,
Şu şu. Yukarıda.
Yukarıda.
yukarıda çok geniş bir alana aydınlatıyor.
Ya bu, bu ne oluyor bir yandan tabii biz Türkiye'de depremle boğuşurken enteresan şeyler yaşanıyor.
Şimdi az önce Mustafa Hocam girdi Mesih mevzuuna. Şimdi Illuminati, başkenti Kudüs olmak üzere vaat edilmiş topraklar meselesiyle ilgili, öyle mi hocam?
Evet. Evet hocam.
Toparlar isek, vaat edilmiş topraklarla ilgili çok büyük bir hazırlık içerisinde vaat edilmiş toprakların da bir kısmı da bizde şu an deprem bölgesinde, deprem bölgesi şu an on ilimizi, on bir ilimizi kapsayan alanda bu ilin büyük bir kısmı, bu bölgenin büyük bir kısmını oluşturuyor.
Heh. yetmiş bir.
Arz-ı Mevut'un haritasını e,
yetmiş bir. yetmiş bir. Arz-ı Mevut yani Armageddon. Şunu diyorsunuz hocam.
Evet.
Şurası.
Armageddon'dan sonraki dönemde bunların hedefleri ki
Vaat edilmiş topraklar.
Buraya mı istiyorlar yani hocam?
vaat edilmiş topraklar.
Tabii.
Burayı istiyorlar. Aslında bütün Hicaz'ı da istiyorlar. Onu da ilave ettiler de bu haritalarda yine insaflı çizildi.
Yani burada Türkiye'nin neredeyse işte güneydoğusunun ve doğusunun tamamı.
Türkiye'nin daha yukarıda Kayseri'ye kadar e, Van Gölü'nü de kapsar bir şekilde aşağıda Suriye, Irak,
Kayseri'ye kadar. Hatay tabii ki bunun içinde.
Tabii tabii.
aynen öyle. Suriye, Irak, Ürdün coğrafyası ve Suudi Arabia'nın da çoğu. Suudi Arabia'yı da Hicaz'ı da şimdi aşağıda yaptıkları Neom City dedik, o City Line dedikleri çizgi şehir yüz yetmiş kilometre uzunluğundaki
Evet, evet.
Evet.
şehirle de İsrail'le Suudi Arabistan'ın mecbur ortak projesi beş yüz milyar dolarlık bir yatırımla birlikte orada da aslında o bayraklarındaki alt çizgiyi de çizdiler, biz buraya kadar geleceğiz de diyorlar.
Şimdi
Burada hocam şimdi bizdeki deprem senaryosuyla birlikte ve daha önce yine programlarda da aktardığımız bizdeki depremden sonra Mısır'a doğru yönelen yine depremlerle de olabilir.
devam et hocam.
Buradan tekrar e, hatırlatalım önündeki dönemle ilgili e, başka e, yöntemler de kullanabilirler. Ama Türkiye-Mısır hattında bu Akdeniz e, sahil boyunca İsrail de içinde olmak üzere yine hem harp teknolojileri hem diğer değişik senaryolarla birlikte bu bölgenin korku politikasıyla birlikte sindirilmesi, hasar gören bölgelerin yaşayan insanların terki, yer değiştirilmesi ve boşaltılmasıyla birlikte Büyük Orta Doğu Projesi denen ve aslında vaat edilmiş topraklara yürüyen bir senaryonun içerisindeyiz.
Hmm.
Bunu bilmiyor değiliz, biliyoruz. Ama ve lakin bizde olan depremle birlikte ki bizim bütün güney sınırımız onlar için çok önemli.
Yani onların
Evet.
Peygamber toprakları.
istediği yerlerin hepsinde deprem oldu şu anda. Şuralarda hep deprem oldu.
Aynen öyle. Ta doğuya kadar, yani Diyarbakır'a kadar giden mümkün
İsteseler bu kadar yıkamazlar.
Evet.
değil ya. yüz tane bomba atsalardı buraya kadar
Tabii.
Şu
yıkamazlardı.
Nükleer savaş gibi.
Kesinlikle.
şu depremi yaratabilmeleri için beş yüz tane atom bombasını aynı anda patlatmaları lazım. beş yüz tane atom bombası Hiroşima'ya.
Peki e, Armageddon'a göre yani bu haritayı onlar almadan önce Amik Ovası'nda mı savaş çıkacak?
Aynen öyle.
Fitil orada ateşlenecek.
Şimdi fitil orada ateşlenecek. Ee, Armageddon'da Gedon tepeleri onlara göre biraz daha aşağıda ama bizdeki hadis külliyatında ki çok fazla kaynak var. Bizde Amik Ovası'nda başlayan Mehdi Deccal hadisesiyle birlikte de iki dünyanın da İslam e, coğrafyasıyla karşı kuvvetin karşı karşıya geleceği ve merkezinde yine Hatay olan, Amikovası olan büyük bir savaş var.
Hmm.
Bu savaşla birlikte onların karanlık senaryosuna göre vaat edilmiş topraklara, Mısır'ın da büyük kısmına e, girmek üzere ulaşmak ve dünya nüfusunu bu seviyelerden bir milyarlara ve daha aşağıya düşürmek, bizleri dünyada yaşayan gereksiz canlılar olarak görüyorlar çünkü onlar.
Evet. Tabii tabii bizi e, çok özür diliyorum goyim olarak görüyorlar. Yani zararlı varlıklar, zararlı canlılar, her şeyi tüketen, enerjileri yok eden, işte dünyanın yaşamsal döngüsünü kısaltan varlıklar olarak görüyorlar.
Maalesef. Zararlı varlıklar.
Ekleme yapayım ben Hakan Hocama.
Tabii hocam.
Şimdi e, geçtiğimiz günlerde sosyal medyaya Suudi Arabistan'da bir Kabe'ye benzer şehir inşası çıktı karşımıza.
Avaro. Evet.
Akıllı şehir olarak bize lanse edildi.
otuz beş.
Peki akıllı şehir olarak lanse edilen ve Kabe ölçülerinin belli bir, evet, belli bir eksende büyütülmüş görüntüsü.
Bu.
Şimdi değerli yönetmenim,
Altı kat büyükmüş galiba.
otuz kırk kat bayağı büyük.
O, otuz, öyle mi?
değerli yönetmenim lütfen
Kabe on bir metre, bu dört yüz metre falan.
Doğru.
şu yakın çek, bakın şurada dur, durur musunuz değerli yönetmenim?
Dur burada, dur burada.
Şimdi buradaki sembollere bakar mısınız duvardaki?
Ne var hocam? Üçgen ev.
Türker Bey, bol miktarda üçgen ama burada asıl G'ye benzeyen sembolleri göreceksiniz.
Bol miktarda üçgen.
Gelebilir miyim?
Gel hocam, tabii tabii tabii. Riyad burası.
Şimdi Türker Bey, Riyad. Şu semboller Türker Bey. Şu şekilde ters G. Bu sembollere iyi baksınlar. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz.
He.
Ne manaya geliyor?
Ne demek hocam?
Hocam bu semboller bir enerji alanı oluşturmak içindir. Fakat pozitif bir enerji alanı değil. Negatif bir enerji alanında sömürü mekanizması üzerine çalışır. Yani ben sizin aura enerjisi olarak bahsedilen enerjinizi sömürebilirim.
Ya siz yukarı çıkmaya çalışan varlıklarken ben sizi yerin dibine gömerim diyor. Bütün yıldızlar hep terstir, ters
Türkçesi bu.
Hmm.
üçgendir. Bizde de bütün sistemler iki ayak yere basar ve dik yukarıdır.
Dik yukarı doğru.
Şimdi buradaki asıl maksat şu.
Yaklaş hocam biraz.
İnsanlığın var olan inanç enerjisi başta olmak üzere. Hani hep diyor bilim insanları. Eterik enerji, aura beden enerjisi. Bu sömürülebilir bir enerjidir. Bunun için illaki birisinin size haset etmesine gerek yok. Bir cihaz yardımıyla çok kısa sürede ben sizdeki enerjiyi kendime transfer edebilirim. Çok basit bir yöntemdir bu. Sizin enerjinizi aldığında veya tüm insanlığın enerjisini aldığında var olan inanç sistemine müdahale eder. Evet değerli yönetmenim.
Yaklaştırdılar evet.
Şu, bakın bu semboller, G'ye benzeyen semboller, E'ye benzeyen semboller. Bunların hepsinin Kabala'da, ezoterizmde, hani diyorlar ya siz ya bin yıllık kitaptan niye konuşuyorsunuz?
Aslında biz bin yıllık kitaptan konuşmuyoruz. Biz onların sistemini anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, doğru. O zaman şimdi hazır ayaktasın hocam, gitme. Hocam ekleyeceğim bir şey var mı? The Economist'i verelim arkadaşlar.
Alttaki ifade and at its heart a new icon.
It's hot. En iyi.
Yeni ikonunuz, yeni Kabe'niz.
Bu yeni ikon. Bunlar yeni ikonlar bunlar. Yeni iconlar. Yani yeni semboller ki e, sizin hedefinizde o heart'ta, o kalpte olanın yerine bizim yeni enjekte edeceğimiz semboller diyor.